Herkese merhaba. Öteki Soruyor konseptine hoş geldin. Ben bu hafta böyle yaşamda bir yetişkin olarak zorlandığımız bazı meseleleri temelde böyle ayrışma, bireyselleşme gibi bir kavram üzerinden açıklamak istiyorum. Bu ayrışma ve bireyselleşmeyi böyle bir buçuk iki yaş civarında aslında o anneden, ebeveynden ayrışma süreci olarak düşünebiliriz. Bebek ilk bir, bir buçuk yaş boyunca anneyle bir ve bütündür. Ve beraberinde de yavaş yavaş geçiş nesnesi dediğimiz, hatta bebeklerde belki görmüşsündür, bir battaniye, bir emzik, bir parmak emme gibi bir geçiş nesnesi olur. Yani anneyle bir ve bütün olduğu o bir buçuk yaşın sonrasında yavaş yavaş bir geçiş nesnesi edilir ve o da aslında onun artık bireyselleşmeye başladığını, ayrışmaya başladığını bize gösterir. Burada yapılan en büyük yanlışlardan biri annelerin, yani ebeveynlerin, anne derken doğuran anneden bahsetmiyorum, bakım veren kişiden söz ediyorum. Annenin çocuğa ilk bir buçuk iki yaşta sıkı sıkı bağlı olmayı devam ettirmeye çalışmasını sıkça görebiliyoruz. Ya da o bir buçuk iki yaşta yeterince bakım vermeyip daha böyle iki yaş civarına geldiğinde tam da sevilecek yaş denilen yaşlarda çocuğa böyle daha çok bağımlı ve bağlı hale gelip o geçiş nesnesine de izin vermediği senaryolarla da karşılaşabiliyoruz. Burada belki de ideal olan hiçbir zaman olmayacak ama ideale yakın olan şu ki bir buçuk iki yaşta bakımını koşulsuz bir şekilde vermek ve akabinde o çocuğun, o bebeğin geçiş nesnesine izin vermek. O battaniyedir, belki o battaniye ağzına koyuyordur, emziktir, parmak emmedir ya da başka bir şeydir. Ona da yavaş yavaş alan açmak. Sonrasında da çocuğun zaten üç altı yaşla beraber bir başka yakın ilişki kurduğu, çoğu zaman bu baba oluyor. Onu görmesiyle o ayrışma bireyselleşmesi devam ediyor. Bunu çok sık da ergenlik döneminde de o kimlik karmaşasında ben kimim, çocuk muyum, yetişkin miyim, ailemle mi yaşıyorum, işte okul için başka bir yere mi gideceğim, üniversiteyi dışarıda mı okuyacağım, ne yapacağını sorguladığı, düşündüğü ve ayrışma bireyselleşmenin çok net bir şekilde de burada da devam ettiğini görebiliyoruz. Şimdi o bir buçuk iki yaşta bunu ne kadar yapabildik? Yani çok sık biraz sonra yetişkin özelliklerini, yani o bir buçuk iki yaşta bu ayrışma ve bireyselleşmeyi nasıl deneyimlediğimiz bizim yetişkin hayatımızda bizi nasıl etkiliyor'yu paylaşacağım. O yüzden bu kısmı biraz uzun tutuyorum. O iki yaşa kadar olan süreçte evet, o bakım vermeyi sürdürmek, o hem annenin hem babanın aktif rol aldığı şekilde o bakım vermeyi, o bir aradalığı sürdürmek, değil mi? Aslında biz eksik doğan varlıklarız diğer varlıklara göre. Ve orada eksik doğduğumuz için de yürüyemiyoruz doğduğumuz gibi, kendimiz yemek yiyemiyoruz. Zaten çocuk bize ona nasıl yaklaşmamız gerektiğini gösteriyor, söylüyor.
Diyor ki artık ben bir buçuk iki yaşındayım, yürüyorum yavaş yavaş, keşiflere başladım. E, kendim böyle hani e, bir şeyler yemeye çalışıyorum. Bunu bize söylediği için biz bunu alan vermediğimizde hala o ilk bir buçuk yaşa göre düşündüğümüzde peşini bırakmıyoruz. Çocuğun keşfetme alanını daraltıyoruz. Ya da şu olabiliyor. Ben hep böyle iki yaşından sonra da o ebeveynin bebeğe, çocuğa sıkı sıkı yapışmasından bahsettim ama bir de tam tersi uzak olma. O kadar uzak ki o yapışmanın başka bir versiyonu aslında. Burada aslında ideale yakın olan dediğim iki yaşına kadar o eksik varlık olduğumuzu, o bakım vermeye ihtiyacı olduğunu görüp o çocuğu takip ederek keşfetme alanına alan oluşturmak ve ondan da çok da uzak olmamak aslında. Şuralarda keşif yapabilirsin, ben de buradayım mesajını vermek. Geçiş nesnesini takip etmek, dediğim gibi battaniye olabilir, emzik olabilir, parmak emme olabilir. Akabinde de çocuğun o nereye kadar nasıl gittiğini takip etmek. Çocuk zaten biraz sizin uzaklaştığına dönüp arkasına bakıyor. Annem babam orada mı şeklinde. Şimdi burayı daha fazla uzatmayacağım. Kalan dakikaları da yetişkinlikte bizi nasıl bir ben yapmamızı etkiliyor. Sadece bu ayrışma ve bireyselleşmeye dair başlık. Bunun birçok sebebi var elbette ama ben sadece bugün ayrışma ve bireyselleşmede durup bunun bizi yetişkinlik hayatını nasıl etkilediğine değineceğim. Şimdi yetişkin olarak bu hayatta kendimize yirmi yaşına geldim, otuza, kırka geldim, elliye geldim, hala bir şeylere geç kalmış hissediyorsak, İşte belki dünyayı gezmeye, yeni bir üniversite okumaya, çalışmaya, para kazanmaya, evlenmeye, belki başka başka birçok adımlara geç kaldığımızı hissediyorsak, belki de bizim temelde o ayrışma ve bireyselleşmemize bir sekteye uğradığı bir deneyim yaşamış olabiliriz. Elbette ki o iki yaş civarımızı hatırlamıyoruz. Ben bir varsayımdan bahsediyorum. Akabinde ki bu geç kalmışlığı hemen geçmeyeyim. Bu geç kalmışlık bizi hayatımızın her alanında gösteriyor. Özellikle de kültürel olarak zaten iç içe yaşamayı destekleyen bir aile yapımız varsa ki toplum olarak daha böyle işte anne babadan uzaklaşma, bu olmaz etmez şeklinde de yetiştirilebiliyoruz. Bu çok desteklenmiyor yani bir çocuğun yetişkin olduğunda uzaklaşması o yoldan çıkma anlamına gelen çok da hayırlı bir şey olarak görünmüyor. Aslında o kişinin ayrışması ve bireyselleşmesi demek oluyor. Ama bu çok da desteklenmediği için o iki yaştaki yeterince ayrışamama, bireyselleşememe, yetişkinlikte de kendini bir yere gidememek, bir ilişkiye başlayamamak, birinden ayrılamamak şeklinde de gösterebiliyor. Bunlar da geç kalmışlıkla hem iç içe hem ayrı ayrı. Evet, Bu daha çok insanların bağlanma teorisi olarak bildiği, benim meslektaşlarımın da benim de zaman zaman bağlanma teorisi olarak paylaştığım güvenli, güvensiz, kaçıngan, kaygılı, düzensiz bağlanma stilleri ne toparlayıp belki de bu ayrışma bireyselleşemediğimiz için biz bugün bir şeylere adım atmakta, devam etmekte, belki ayrılmakta, gitmekte, kalmakta, durmakta çok zorlanıyoruz. Bunu biraz önce kültürün çok etkilediğini söyledim ama bir de var olan koşullar, işte ekonomik, sosyal, politik, bütünsel anlamda koşullarımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Bu koşullarımızda şu anda, şu anki günümüzde, yüzyılında gelecek kaygısının çok yükseldiği bir zaman içerisindeyiz aslında. Bu da bize bir şeylere geç kaldığımızı tekrar tekrar hatırlatıyor. E sadece bir şeylere geç kalma olarak kendisini göstermiyor bu. Bir önce söylediğim o birine bağlanmakta zorlanma, birinden ayrışmakta, ayrılmakta zorlanmayla da gösteriyor. Akabinde belki bununla beraber bir şeyleri ertelemek, bahaneler bulmak, sürekli olarak böyle bir şeyleri böyle ben bu dünyadan bir şeyleri alacaklıyım, almam gerekiyor ya da sürekli bir şeyleri çok vermem gerekiyor gibi böyle farkındaysan böyle bir şeyleri aşırılık olarak ifade ediyorum. Çünkü bu bahsettiğim ayrışma, bireyselleşme döneminde de bir şeyleri aşırı olarak paylaştım zaten. Ya o anne baba tam çocuğun, o bebeğin ayrışacağı zaman çok daha yapışıyor. O ilk bir buçuk yılı devam ettiriyor. Ya da zaten ilk bir buçuk yılda da çok da yakın bir temas kurmuyordu. O uzak olan teması devam ettiriyor. Uzaktan uzağa seviyor o çocuğu ya da uzaktan uzağa bakım vermek yeterli gelebiliyor ona. Bu nasıl ki iki uçtu? Bu yetişkinlik hayatımızdaki özellikleri de iki uç olarak gösterebiliyor kendisini. E peki ben o iki yaşımı hatırlamıyorum. Ben yetişkin olarak da bu özellikleri de yaşıyorum. Belki her zaman, belki zaman zaman. E peki ben şimdi ne yapacağım? Bugün artık ne yapacağız sorusunu bizim artık bugün yetişkin olarak kendimize yeterince iyi annelik yaparak o ayrışıp bireyselleşemediğimizi bugün ayrışıp bireyselleşmeyle desteklemek. Bunun için adımlar atmak. Herkes illa terapiye gitsin gitmeli diye bir şey hiç söylemedim. Bundan bahsetmiyorum ama ayrışacak adımlar atmak. Yani biri gelip beni güzel şeyler söylediğinde, iltifat ettiğinde bu kadar göklere çıktığım senaryoya da gerçekten gerek var mı? Bu gerçekçi mi? Ya da biri gelip beni kötülediğinde, aşağıladığında, kötü bir şey söylediğinde çok yerin dibine girdiğim, düştüğüm, bok gibi hissettiğim, kendimi çok kötü hissettiğim bir şey de gerçekten gerek var mı? Gerçekçi mi? Yani hep o iki ucun iki uç getirdiğini görüyoruz aslında. Yani burada bu kadar çok yoğun uçlarda duygu yaşıyor olmak da bu bakış açısına göre çok daha ayrışma ve bireyselleşme yaşamadığımızı, peki ben bugün kendime bunu nasıl değiştiririm, düzeltirim, bakarım ya da bu düzeltecek bir şey de olmayabilir ama nasıl bakarım diye düşündüğümde Buralardan başlamak aslında. Ne biri bana kötü bir şey söylediğinde, yani bana yetersiz olduğumu söylediğinde ya da hissettirdiğinde yetersiz değilim illaki. Ya da çok başarılı olduğumu söylediğinde de onun söylemiyle ben başarılı olmuyorum. Biraz benim kendimle temasımı arttırdığımda aslında birilerinin yokluğu, varlığı ya da hayatta herkesin şu an işte çoluk çocuğa karıştığı, evlendiği, okullar okuduğu, para kazandıkları senaryolarda benim durup onları izlediğim, hiçbir şey yapmadığım senaryoda kalmaya devam etmemi engelleyen bir şey oluyor dönüp kendime bakmam. Yani harekete geçmiş oluyorum. Bunu da nasıl yapıyorum? Gerçekten böyle her gün, haftada bir, ayda bir böyle bir aktivite yapma alanım, zamanım, bütçem varsa bunu o kafeye, o A V M'ye, o bir şeye gitmeyip oturup kendimle o kahveyi içip gerçekten ya benim bugün o ayrışma ve bireyselleşme diyelim ki varsayımımdan dolayı bugün yaşadığım bu geç kalmışlık, bahaneler, ertelemeler, işte birinden ayrılmakta zorlanmam, birine bağlanmaktan zorlanmam benim hayatımı nasıl etkiliyor? Bunların duyguları neler? Ben bunu hayatımın hangi alanında nasıl yapıyorum? Tek tek oturup gerçekten kendimde çalışmam mümkün. Çok meşakkatli ama var olan o birine dair bağlanamamam, işte ondan ayrışamamam, işte ondan ayrılsam kahrolurum söylemim ve deneyimim. Beraberinde belki hiç o başlamaktan kendimi e, hazır hissetmediğim o işler, güçler, sorumluluklara dair ne oluyor? Burada oturup gerekirse dakikalarca, saatlerce kendimle aynı gün olmak zorunda değil ama tekrarlı, düzenli olmak zorunda. Dönüp kendime bakacağım. Kendimle onu çalışacağım aslında. Çünkü biraz böyle bir anlam, bir bağlam bulmak bile geçmiş ve bugün arasında ve bizi aslında geleceğe dair bir anlam bulmam hafifletiyor. Buna dair bir adım atmamızı destekliyor, sağlıyor. Ama oturup kendimde çalışmadan çalışmakta nedir? Bu tek tek bugün ne yaşıyorum'a bakmak, onların duyguları neler, peki beni hangi alanlarda engelliyor, peki ben bunun için nasıl bir çözüm üretebilirim? O noktada da belki şu soru kolaylaştırıcı olabilir. Peki benim bu noktada neye ihtiyacım var? Gerçekçi yanıtlar vermeye dikkat edelim. Bunu daha çok devam ettirmek isterim ama ufaktan burada duracağım. Senin önermek istediğin, paylaşmak istediğin sorular ve konular olursa lütfen özellikle Ötekiye Dair Instagram hesabından benimle paylaşabilirsin. Bir sonraki bölüme kadar kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Beni desteklemeyi rica ederim. Hoşça kal.